Herkese selamlar dostlarım. Nasılsınız bakalım? Keyifleriniz yerindedir umarım. Bugün yeni bir video ile daha beraberim. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada açıklamadaki linkten Discord sunucumuza katılabilir, farklı etkinliklerle keyifli zaman geçirip ayrıca video fikir kısmından da istediğiniz videoları yazabilirsiniz. Hadi videomuza geçelim. Bugünkü videomuzda daha önceleri çok kez yaptığım karakter dosyası serisindeki konsepti farklı çizgi filmlere uyarlanmış halini izleyeceksiniz. Karakter dosyası serisinde Ben on karakterlerini yaptım fakat artık diğer çizgi film karakterleri de gelecek. İlk karakterimiz hepimizin Beyblade serisinden tanıdığı Ejderha İmparatoru'nun sahibi Ryuga. Ryuga, Metal Efsanesi anime ve manga serisinde görünen bir karakterdir. İlk olarak Beyblade Metal Füzyon serisinde başkötü olarak çıkış yapar. Seri ilerledikçe Ryuga ana oyuncu kadrosundan büyük ölçüde bağımsız kalır. Ancak genellikle onlara ortak bir düşmana karşı yardım eder. Ryuga, Dark Nebula'nın eski bir üyesidir ve Jinga Hagane'nin nihai rakibidir. Seri boyunca Jinga tarafından sadece bir kez yenilir. Ryuga'ya karşı yapılan tüm diğer savaşlarda Ryuga zirveye çıkarak onu ezici bir şekilde yıkar. Metal Füzyon serisinin ana düşmanı olarak tanıtılan Ryuga, Koma köyünde Lightning L-Drago çalınmasında kendisine yardım eden Dark Nebula organizasyonuna bağlıdır. Bu olay Ryuga ilk karşılaşmalarından sonra babasının moloz içinde terk ettiğinde Ginga'nın karakter motivasyonu olarak hizmet eder. L-Drago'nun gücü Ryuga'yı etkilemeye başlayarak savaşta sadistik davranır. Sonunda onu tüketerek Ryuga'yı bir canavara dönüştürür. Neyse ki baş karakterimiz Jinga, Beyblade Pegasus'un yardımıyla Ryuga'yı yener ve onu o korkunç canavar formundan kurtarır. Bu olaydan sonra Ryuga her ne kadar Jinga ile tam dost olmasa da ona karşı borçlu hissetmeye başlar ve ona daha arkadaşça yaklaşır. Beyblade Metal serisinde Jinga ile olan savaşında Jinga tarafından mağlup edildikten sonra Ryuga bir kurtuluş yolculuğuna başlar ve sonunda Lightning L-Drago'yu evcilleştirir. Bu süreçte Lightning L drago evrimleşerek Meteor L drago olur. Ayrıca kendisi benim favori L drago halimdir. Özellikle rakiplerine karşı Beyblade'i eliyle fırlatması, ardından rakibin hızını çalarak tıpkı fırlatıcı ile dönmüşçesine hızlanması beni kendisine hayran bırakır. Karanlık gücün ne kadar tehlikeli ve korkunç olduğunu gören Ryuga, bu seride kendisini Beyblade'i kötü amaçlar için kullanmaya çalışan karanlık güçlerle savaşmaya karar verir.
Karanlık gücüyle mücadele eden Metal Master serisinde Tsubasa'ya da akıl hocalığı yapar ve onu karanlık gücün kontrolünden kurtarır. Az önce dediğim gibi Ryuga her ne kadar Gingagil'e tam dost olmasa da yine de onlara arkadaşça davranır. Hatta Ginga'nın takımı Gangan Galaxy için Beyblade Dünya Şampiyonası sırasında Star Bakers takımından Jack ile karşılaşır. Bu karşılaşma seride benim en sevdiğim karşılaşmalardan biridir. Jack yeteneklerini Ryuga'nın üzerine salıyor gibi görünürken sanata olan esrarengiz zevkini ifade eder. Jack ayrıca Ryuga'nın onun güzelliğini anlayamayacak kadar vahşi olduğunu iddia eder. Ancak Ryuga Jack'in birbiri ardına saldırılarını beklerken sakinliğini korur. Herkes Ryuga'nın kendini yok etmesinden korkmaya başlar. Ancak Jack tüm güçlerini serbest bıraktıktan sonra Ryuga gücünü ölçmeye çalıştığını ortaya çıkarır ve L-Drago'sunu vitese geçirir. Ryuga kendisine rakip olmadığını düşündüğü Jack'e karşı karşı saldırısını gerçekleştirir. Jack öfkelenip dirense de Ryuga gerçek eğitimden daha güçlü olmak için evcil hayvan maması kullanan birine kaybedemeyeceğinden emindir. Beyblade'ci ruhunu kullanan Ryuga tüm zorlukların üstesinden gelir ve Jack'i kendi sanat eserine dönüştürür. Onu L-Drago'nun yeni özel hareketi olan Ejderha İmparatoru'nun yüksekten uçuşu ile yener. Gangan Galaxy'nin onlar için ilk zaferini elde ettikten ve Rades organizasyonuna onunla uğraşmamasını gösterdikten sonra Ryuga tek kelime etmeden ayrılır. Aynı zamanda Metal serisinin son çarpışması olan Ginga'nın dövüşünde Twisted Tempo'yu yenmesinde yardım eder. Metal Fury serisinde ise ilk olarak göründüğünde efsanevi Beyblade'ci olan Kyoya'yı, Yuki'yi, Ginga'yı zorlanmadan yener. O çarpışmadan sonra bir daha Beister Adası turnuvasına kadar gözükmez. Beister Adası'na gitmeden önce bir kez turnuva gibi bir yerde Tsubasa ile karşılaşır. Aynı zamanda takipçi olarak yanında Kenta'da bulunur. Ryuga ve Kenta Beister Adası turnuvasına gelirler. Burada Ginga da dahil olmak üzere diğer birkaç Beyblade'ci ile tanışırlar. Ryuga ve Kenta ayrılır. Ryuga Blader King olarak bilinen ilk meydan okumasıyla karşılaşır. Ryuga ve King çok şiddetli bir şekilde savaşırlar. King'in efsanevi güçlerini ortaya çıkardıktan sonra Ryuga ile eşit zeminde savaşabildiğini ortaya çıkarır. Fakat Ryuga'nın King'i sadece denediğini görürüz. Özel hamlesini kullanmadan King'i havaya uçurur. Daha sonra turnuvanın sonunda Chris'in yıldız parçacığı gücünü çalmaya çalışarak savaşı durdurur. Fakat Chris'in son anda kaçmasıyla yıldız parçacığının gücünü çalmayı başaramaz. Nemesis uyandığında Ryuga'nın L-Drago'su parlamaya başlar. Ryuga Nemesis'in kendisine seslendiğini, hissettiğini söyler ve oradan ayrılır. Kenta ne yaptığını fark ettiğinde Ryuga'yı durdurmaya çalışır ve ona Lightning L-Drago'da olduğu gibi başarısız olabileceğini hatırlatır.
Ryuga onu fırlatıp atar. Bu yüzden Kenta Ryuga'ya meydan okur. Ryuga Kenta'yı ter dökmeden kolayca yener ama Kenta'nın yeni keşfedilen dayanıklılığı onun ayağa kalkıp Ryuga'ya bir kez daha meydan okumasını sağlar. Ryuga Kenta'yı kabul eder ve Kenta'nın dalış pençesi tarafından şaşırdığı noktaya kadar onunla savaşır. Ryuga ona kendi özel hareketiyle karşılık verir ve sonuç olarak Ryuga kazanır. Ancak L Drago'nun Face Bolt'unun kırıldığını ve Kenta'nın L Drago'ya zarar verecek kadar güçlü olduğu ortaya çıkar. Ryuga Kenta'dan ayrılır ancak kısa süre sonra kesinlikle onun tarafından takip edilir. İleriki bölümlerde tekrar belirir. Jones, Bao ve Aguma ile Zio, Tobi ve Benkei arasındaki savaşı L Drago'yu kullanarak harabelere giden düz bir yolu temizlemek için yarıda keser. Gingka'nın Rago, Pluto ve Doji ile olan karşılaşmasının ortasına dalarak girer. Ginga, Chris, Kiyoya, Rago ile savaşırken Ryuga maça girer ve istemeye istemeye Zeus'un bariyerini yaratır. Bu da Rago'nun peşini bırakmaz. Ryuga'nın eski bir düşmanı olan Doji onu Ryuga'ya saldırması ve bariyeri yok etmesi için yemler. Ryuga kibrine yenik düşerek Doji'nin attığı yemi yer. Kalıntılar çöker, neyse ki Ryuga kaçmayı başarır. Nemesis serbest kaldığında Doji'den intikam almaya ve Nemesis'i yenmeye yemin eder. Ryuga Nemesis'in saklandığı yerde yeniden ortaya çıkar ve Rago'ya meydan okur. İlk başta Ryuga, Rago'yu savaşta savunmaya alır ama sonra Nemesis misilleme yapmaya başlar. Doji'nin alay hareketlerine rağmen Ryuga Rago ile savaşmaya devam eder ama çok geçmeden L Drago sınırına kadar zorlanır. Ryuga'yı tüm enerjisini ve aynı zamanda en özel hamlesi olan Ejderha İmparatoru'nun son darbesini kullanmaya zorlar. Ryuga kalbini ve ruhunu koyduğu bir özel hareket çağırır. Bununla birlikte Rago'nun Ryuga'nın kazanma umutlarını yok eden, Ryuga'yı ezici bir yenilgiye uğratan ve Ginga ile diğerlerini hayrete düşüren kendi özel hareketiyle ona güç verdiği için Ryuga'nın girişimi boşunadır. Maalesef Ejderha İmparatoru uzun bir aradan sonra ikinci defa yenilir. Ryuga, Kenta'nın Rago ve Nemesis ile yaptığı savaş sırasında uyanır. Ryuga uyandığında Kenta'ya meydan okumasıyla ciddi bir şekilde yüzleştiği bir zaman olduğunu söyler. Daha sonra yıldız parçacığı gücünü Kenta'ya L Drago'yu fırlatıp Sagittario'nun etrafında dönerek verir. Bu Flame Sagittario'nun Flash Sagittario'ya dönüşmesine yardımcı olur. Böylece onu efsanevi Beyblade'çilerden biri yapar. Ryuga güçlerinden vazgeçtikten sonra o ve L Drago bunun daha önce olmasını engelleyen tek şey yıldız parçacığı olduğu için dağılır. Finalde Nemesis ve Rago yenildikten sonra Ginga tüm yardımları için Ryuga'ya teşekkür eder ve ona saygılarını sunar. Ryuga'nın ise havada resmi çıkar.
Ryuga Metal Fury serisinden sonra çok sevilmese de Shogun Steel serisinde bir silüet şeklinde görülür. Aynı zamanda birkaç sohbette adı geçer. Ryuga'nın Shogun Steel halinde onun mirasçısı olarak görülen Sakyo'nun Beyblade'ini Ryuga'dan aldığı düşünülür. Ölümü hakkında pek çok teori olsa da bana göre Ryuga hala yaşamaktadır. Aslında Rago'yu tek başına yenebileceğini düşünsem de sırf başrol sevdası için Ryuga harcanır. Kişilik olarak baktığımızda Ryuga'nın kişiliği başlangıçta zalim ve sadisttir. Diğer Beyblade'cileri korkutmaktan hoşlanıyor. Ryuga düşmanlarının Beyblade'lerine tamamen yenilene kadar saldırmaktan zevk alır. Kendini diğer Beyblade'çilerden daha üstün gördüğüne inanarak kendini beğenmiş olarak gösterilir. Sonuç olarak Ryuga, Doji gibi kendi müttefikleri de dahil olmak üzere zayıflık olarak gördüğü şeylere tolerans göstermez. Ryuga'nın babasının sözde ölümü üzerine Jinga ile alay etmesi gibi rakipleriyle alay etmekten de zevk aldığı görülür. İlk sezonun finalinde Ryuga'nın acımasız eğilimlerinin Lightning L-Drago ve karanlık gücün etkisiyle ortaya çıktığını öğreniriz. Jinga tarafından yenilgiye uğratılmasının ardından Ryuga eğitim yoluyla karanlık gücü sahiplenir ve kişiliğinin daha zalim yönlerini büyük ölçüde kaybeder. Metal Masters'ta Ryuga önemli ölçüde daha yumuşak ve yalnız olmayı tercih eder. Eğitim yoluyla L-Drago ile daha fazla güç kazandıktan sonra önceki zalimliğinin aksine güce daha da değer verir. Sezon finali sırasında Rades Inch'e saldırmaya karar verdiğinde gösterilen öfkesini hala korur. Jinga'ya yardım etme arzusundan ziyade biraz da inadından gelir. Metal Fury'de Ryuga'nın kişiliği büyük ölçüde Metal Masters'taki ile aynı kalır ve Ryuga eğitim yoluyla kendi kişisel gücünü arttırmak adına diğer efsanevi Beyblade'çilere katılmayı reddeder. Ayrıca kendi gücünü arttırmak ve en güçlü Beyblade'ci olmak için Nemesis'in gücünü almak ister. Bununla birlikte Kenta eğitim yolculuğunda Ryuga'ya katıldıktan sonra Ryuga ona ısınır, empati kurar. Sonunda kendini feda eder ve Kenta'ya yıldız parçacığını verir. Ryuga'nın kişiliği de bu şekildeydi. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Videoyu bitirmeden önce Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın diyorum. Bu tarz videolar için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Evet, bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.
I got the mojo deals, we been trapping like the eighties. Pulling out the coupe at the lot.